Aşkım baksana bana, aşkım. Aşkım ağlarım ama, aşkım. Aşkım baksana bana, aşkım.
Kümesistan.
Merhaba sevgili Kümesistan dostları, yepyeni bir Kümesistan videosuyla daha karşınızdayız. Bahar geldi ve çiçekleri açtı. Bahçemizde yetiştirdiğimiz naneler ve kendi organik çileklerimiz arkadaşlar. Çilekler de çiçeklerini açtı. Bu tarafta da marullarımız ve soğanlarımız var. Organik yetiştirmek dünyanın en büyük serveti arkadaşlar. Yemler çok masraf çıkarttı bize bu sene. Şükür Allah'a yoncalarımız da yetişti. Karabaşımız sevimli pozlar veriyor, bize şımarıyor. Ee, zibrit horozlarımız, zibrit tavuklarımız. Karabaş oyun istiyor, sevgisini gösteriyor bize. Evet, biraz da ördeklerimize doğru geçelim arkadaşlar. Ördekler baharın gelmesiyle günlük değişen havuzlarının suyunun keyfini yaşıyor arkadaşlar. İki güne bir havuzumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Sular gayet temiz. Su içtikleri kısma biraz toprak atıyorlar. Onlar kendileri o şekilde beslenmeyi seviyor arkadaşlar. Dişilerimiz gördüğünüz gibi yumurtaya yatmış. Sabahın ilk saatleri olduğu için yumurta zamanı, yavaş yavaş yatmışlar ve yumurtlama anlarını bekliyorlar. Ne kadar sevimli hayvanlar bu ördekler arkadaşlar. Bir tane dişimiz bize ses veriyor. Yumurtlamak için kümesine doğru gidiyor. Ve gelelim hindilerimize. Hindilerimiz gayet sağlıklı ve mutlular.
Erkek sayısını azalttık biraz. Kavgalar, dövüşler azaldı erkekler arasında. Şu an gayet sakin ve mutlu bir ortam var arkadaşlar. Bu arada on bir tane erkeğimiz var. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Bir tanesi kabarıyor, bir tanesi ona cevap veriyor. Hindiler böyle arkadaşlar. Kabarıp geziyorlar. Hindilerin besininde yonca çok önemli faktör arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Hindi yetiştiriyorsanız sayısı fazlaysa mutlaka yem bitkisi de yetiştirin. Ya özellikle yonca hayat kurtarıyor. Çünkü kapalı kaldıkları zaman aşırı yem tükettikleri için özellikle erkekler, yani yükselen yem fiyatlarına karşı dayanamıyor insan. Bu sene ben isyan etmedim ama aşırı yem parası ödedim arkadaşlar. O yüzden yem bitkisi hayat kurtarır. Bir de meranız varsa diyecek bir şey yok. Hayvanların yaşaması için en uygun ortamı sağlamışsınız demektir arkadaşlar. Tavuklarımıza ve beç tavuklarımıza geçelim. Beç tavuklarımız ayrı takılıyorlar. Kendilerine o bölgeyi seçmişler ama yine de tavuklarla ara ara beraber de yayılıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz Bresse horozumuz. Arada beç tavuklarımız. Bu horozu buraya yeni atmıştım. Sürünün liderliğini aldı. Bu beyaz de, e, denizli bozması horoz. Sürünün lideri şu anda bu. iki yaşındaki horozu önüne katıp kovalıyor arkadaşlar. Bu horoz da geçen sene Nisan'ın civcivisi. Yani bir yaşında. Bir yaşını biraz geçmiş bir durumda. Gördüğünüz gibi bizi ötüyor. Buralar benim diyor. Biz de diyoruz ki buralar senin olsun.
Evet, ilkbaharın gelmesiyle hayvanlarımız biraz rahatladı. Kapalı ortamdan kurtuldu. Özellikle beç tavukları çok rahatladılar. Her gün yoncaları geliyor. Yoncalarını iki dakikada bitiriyorlar arkadaşlar. Sadece sapları kalıyor gördüğünüz gibi yerde. Bu arada beç tavuklarımız bugün itibariyle yumurtlamaya başladı arkadaşlar. Evet. Arkası gelir diyoruz inşallah. Çok geç yumurtluyorlar. Ama hindilerimizde bir sorun yok. Yumurtlamak için maşallah sıraya giriyorlar. Yalnız bu gürk. Gördüğünüz ortadaki siyah gürk. Onu da yatıracağız arkadaşlar. Bunlar da yumurta için bekliyorlar. Bu gürk. Evet, burada da bir sıra var. Bir tanesi de burada bekliyor. Bunların bir garip huyu var. Bir iki tane kendilerine folluk seçiyorlar. Üst üste olsun o folluğa yumurtluyorlar. Hindilerin de böyle bir garip huyları var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tavşanlarımızla bitiriyoruz. Evet sevgili Kümesistan dostlarımız, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konular hakkında videoma yorum atarak sorularınızı bana iletebilirsiniz. Mutlu kalın, hayvan sevgisiyle kalın, hoşça kalın.
Kümesistan.